Arkadaşlar merhaba, Bay Kripto kanalına hoş geldiniz. sekizinci ayın yirmi dokuzu otuzu civarında bone çıkmaya başlamıştı. iki dolar otuz dokuza çıkmış görüyorsunuz. Sonra indi çıktı, indi çıktı. Ben buralarda video çekmiştim. Dedim ki bu düşecek arkadaşlar. Tabi inanan inandı, inanmayan inanmadı. Sonra herkes buralardan aldı, aldı, aldı. Güzel güzel aldırttılar. Şimdi zaten piyasada çöküyor. Zaten çökeceği belliydi. Peki niye çöküyor? Arkadaşlar birincisi Shibarium gelmedi. İkincisi bu bir balon sıçramasıydı. Yani kedi sıçraması derler. Çünkü altı boş. Buradan millete aldırdı. Bakalım şimdi ne kadar bekletecek. Ancak B T C çıkarsa biraz yükselir. Çıkmazsa da burada kalır. Daha da düşer. Daha da düşecek arkadaşlar bu. Eski seviyelere gelecek. Söylemiştim arkadaşlar, paranıza yazık, yukarılardan girmeyin diye, ama giren mutlaka olmuştur. Bu piyasa böyle. Kedi sıçramalar olur, şu sıçramasıdır, yok boldur, yok R S'dir, yok şudur, yok, bunları geçin arkadaşlar. Shibarium çıkmadan bir şey olmaz. Demiştim arkadaşlar, düşecek dedim. Kimse inanmadı belki de. Bakın düştü de. Şimdi bir dolar on dört sene sente düştü. Daha da düşecek arkadaşlar. Bu bir sıfır alır. Anlattıkları, anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Kendi yatırımınızı kendiniz yaparsınız. Bu bir bilgilendirmedir. Dediğimizde çıktı. Görüşmek üzere arkadaşlar.